Bebek ne zaman arkasını dönüp birine öfkeyle baksa birinin kafası balon gibi patlıyordu. Herkes çok korkuyordu. Ölüm korkusu yüzlerinden açıkça okunuyordu. Herkes teker teker öldürülüyordu. Bebek her arkasını döndüğünde bir şarkı çalmaya başlıyordu. Şarkı biter bitmez bebek öne doğru dönüyordu. Sonra bir çocuk "Bu bir ölüm oyunu ve birlikte kazanmalıyız" dedi. Ama panik içindeki kararlar onları ölüme yaklaştırıyordu. "Belki de sırtındaki düğmeye basarak kendimizi kurtarabiliriz" dedi. Bunu duyan bir çocuk düğmeye basmak için koştu. Ama bebek öne dönüp ona öfkeyle baktı. Bir sonraki anda kafası patladı. Sonra herkes bebeğin arkasında bir zamanlayıcı olduğunu gördü. Bu 60 saniye içinde hiçbir şey yapılmazsa herkesin öleceği anlamına geliyordu. Panikleyen herkes yerinden kıpırdamaya başladı ve oyuncak bebek herkesi öldürmeye başladı. Sadece birkaç saniye içinde neredeyse herkes öldü. Sonunda hareket etmedikleri için sadece iki kişi hayatta kaldı. Sonra bir çocuk arkadaşına "Üzerimden atlayıp düğmeye basarsan ikimiz de kurtuluruz" dedi. Arkadaşının omuzlarına tırmanmak ve atlamak zorunda kaldı. Doğruca bebeğe gitti. Son saniyede düğmeye bastı. İkisi de çok sevindi. Kurtulduklarını düşündüler. Ama sonra aniden Sam'in arkadaşının kafası patladı. "Düğmeye bastın. Bu yüzden hayatta kalan tek kişi sensin" dedi. Sam perişandı. Bir şekilde odadan çıkmayı başardı. Dışarıda Lisa ile karşılaştı. Lisa bu oyunun üniversitedeki her sınıfta oynandığını ve düğmeye basarak hayatını kurtardığını anlattı. Çocuk hemen telefonunu çıkarıp polisi aramaya çalıştı. Ama şebeke yoktu. Koşarken bir odanın kapısını açıp içeri girdiler. Ama içeri girer girmez kapı otomatik olarak kapandı. İçeride birkaç çocuk vardı. Aniden içeriden birleşik bir robot kedi çıktı. Şimdi hepsi başka bir oyunun içindeydi.